Sessiz bir geceydi. Kalbinin içinde taşıdığın o soru, yine zihnini bulandırıyordu. Bu bir aşk mı yoksa sadece bir alışkanlık mı? Cevabı çok uzaklarda değil, tam içindeydi ama sen yine de ona ulaşmakta zorlanıyordun. O yüzden bugün sana gönderildim. Ben, göklerden gelen bir elçiyim. Meleklerin taşıdığı bir hakikat var ve bu hakikat seni bulmak üzere. İçinde uyuyan o kadim sesi uyandırmak için buradayım. Sana söylenecek olan, kolay yutulacak bir kelime değil. Çünkü bu, seni sarsacak ama aynı zamanda özgürleştirecek bir mesaj. Seninle ilgili bir sır var. Yüreğinde hissettiğin eksiklik, aslında yokluk değil, ruhunun gerçek olanı çağırma çabası. Ne kadar zamandır bir sevgi kırıntısına bağlı kaldığını biliyoruz. Bir zamanlar yandığın o ateş, artık sadece küller mi? Yoksa sen mi inanmaya devam ediyorsun, sırf alışkanlık uğruna? Cevabı seninle birlikte arayacağız. Ama önce sana hakikati göstereceğim. O seni sevmiyor gibi geldiğinde bile, sen kendi sevgini onun yerine koydun. Her eksik ilgide, kendi içindeki şefkati büyüttün. Her unutulan kelimede, kendi kendini hatırlattın. Ama artık kendine şu soruyu sorma vakti geldi, seni sen olduğun için gören var mı, yoksa sadece varlığını sürdüren biri misin onun hayatında? Gözlerini kapat ve bu sesi duy, sen bir seçim değilsin, sen bir cevapsın. Zamanla öğrenmişsin susmayı. Kalbini bastırmayı, gözyaşını içine akıtmayı. Güçlü kadın olmak demek, her şeyi sineye çekmek değil. Oysa sen, kırıldığın yerlerde bile gülümsedin. Ama meleklerin mesajı bu gece çok net, kırık yerlerin seni daha parlak kılıyor. Şimdi o parlaklığın altında kimlerin göz kamaştığını düşün. Ve hangisi gerçekten seni gördü? Her gece dua ederken hissettiğin o boşluk, aslında cevapsız kalmış duyguların çığlığı. O boşluğu yanlış kalplerle doldurmaya çalıştın. Ama evren, boşluklara sadece hakikat sığar diye yazılmıştır. Yanlış bir kalpte konaklamaya çalışmak, gökyüzüne bağlı bir ruh için zincir gibidir. Sen zincirlerini çözmeye hazırsın. Bunu biliyoruz. Ruhun artık hafiflemek istiyor. Kalbini o kadar çok verdin ki, geri aldığında ne yapacağını bilemedin. Ama bil ki, kalbini geri almak bir bencillik değil, bir uyanıştır. Ve bu uyanış, seni ilahi bir aşkla tanıştıracak. Kendini sevmekle başlar. Sana bakan aynalar değil, senin içine bakan gözler gerçek sevgiyi bulur.
Artık sana dışarıdan değil, içeriden sesleniyoruz, gör seni, önce sen gör. Bir kadının iç sesi, meleklerin diliyle konuşur çoğu zaman. Ama sen o sesi bastırdın, küçümsedin. Çünkü sana, fazla hissetmek zayıflıktır dediler. Ama bil ki, hisseden kadın güçlenir. Ve senin içindeki o yoğun sevgi, seni zayıf yapmadı, seni seçilmiş kıldı. Artık kalbinin susturduğu yerlere kulak ver. Orada seni bekleyen cevaplar var. Korkularını birer gerçek gibi kabullendin. Oysa korkuların, geçmişin yankılarıydı sadece. Gelecek, henüz yazılmamış bir dua. Ve melekler seninle o duayı yazmak istiyor. Yalnız yürüdüğünü düşündüğün her an, yanında fısıldayan bizdik. Sabret dedik ama şimdi kalk ve yürü diyoruz. Çünkü sen, uyanma vaktine geldin. Bir alışkanlık, ruhu daraltır. Aşk ise genişletir, çoğaltır. Senin kalbin ne zaman daraldıysa, orada aşk yoktu. Sadece alışkanlık vardı. Her sabah onunla uyanmak istemek, alışkanlıktı belki de. Ama o sabahları özlemle değil, boşlukla geçirdin. Şimdi kendine dürüst ol, onu seviyor musun, yoksa yalnız kalmaktan mı korkuyorsun? Yalnızlık, sandığın kadar korkunç değil. Aslında yalnızlık, meleklerin konuştuğu sessizliktir. Sen bu sessizliği duymaz oldun. Ama yeniden duyacaksın. Çünkü sen, kalabalıklar içinde yalnız kalmaktan daha fazlasını hak ediyorsun. Senin yalnızlığın, ilahi bir hazırlık. Aşk önce kendi içinde bulunur, sonra dışarıya yansır. Zamanı geldiğinde, doğru kişi seni görür. Ama önce sen, yanlışları bırakarak kendini görmelisin. Alışkanlıkla sürdürülen her ilişki, seni senden biraz daha uzaklaştırır. Ve meleklerin en büyük uyarısı budur, kendinden uzaklaştığın yerde aşk yaşayamazsın. Şimdi kendine dönme zamanı. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve başlıyoruz. Hatırlıyor musun o ilk bakışı? Kalbini heyecanlandırmıştı. Ama sonra zamanla, o heyecan yerini sessizliğe bıraktı. Seni artık dinlemeyen, seni artık hissedemeyen biriyle birlikte kalmak, ruhuna ihanettir. Ve sen, artık ihanete susmayacak kadar değerlisin. Bu sessizlik sana konuşuyor şimdi, gitmen gereken yerde durma. İçindeki küçük kız hala orada. Sevilmeyi bekleyen, anlaşılmak isteyen o hali. Onu çok uzun zamandır susturdun. Ama ben geldim, o sesi yeniden canlandırmak için.
Melekler diyor ki, kendini unuttuğun yerde başkalarını taşıyamazsın. Kendini hatırla. O küçük kızı kucakla. Ve ona artık güvende olduğunu söyle. Eğer biri seni gerçekten sevseydi, seni kırmaktan korkardı. Ama sen kırıldıkça daha çok sarıldın. Sevgi değil, bağımlılıktı. Ama sen artık bağımlı değil, özgürsün. Melekler özgürlüğü sever. Çünkü aşk, özgür bir kalpte filizlenir. Senin kalbinse artık toprağa dönmeye hazır. Yeni bir tohum ekme zamanı. Kendine sorduğun her "neden ben" sorusunda, gökler sana şöyle fısıldadı: çünkü sen güçlüsün, çünkü sen seçildin. Senin hikayen sıradan olmayacak. Çünkü sıradan kadınlar değil, seçilmiş ruhlar böyle sarsılır. Bu sarsıntı, seni yeni bir benliğe doğurmak için. Direnme artık, teslim ol. Bu senin ilahi dönüşümün. Aşk bir seçimdir. Ama sadece kalp değil, ruh da seçer. Ruhun artık seni çağırıyor. Yanlış kalpleri değil, kendi içindeki sevgiyi seç. Melekler, sana dışarıdan biriyle değil, içeriden bir barışla aşkı göstermek istiyor. O kişi geldiğinde, sen zaten hazır olacaksın. Çünkü kendini sevmiş olacaksın. Her kadının bir uyanış anı vardır. Ve seninki şimdi. Bu satırlar, sadece söz değil, bir işaret. Gözlerinle değil, kalbinle oku. Çünkü bu mesaj gökten indi. Senin için, yalnızca senin kulağına fısıldandı. Artık görme zamanın geldi. Bu aşk değil. Sadece bir alışkanlıktı. Ama sen aşkı tanıyacaksın. Çok yakında. Korkma. Bu yol seni yalnızlaştırmaz, aksine seni seninle buluşturur. Ve sonunda seni hak eden biriyle. Ama önce sen, kendini hak ettiğini anlamalısın. Aşkla değil, merhamette yürümeyi öğrenmelisin. Ve melekler bu yolculukta sana eşlik edecek. Işık, tam önünde. Yeter ki bakmaktan korkma. Bu bir veda değil. Bu bir başlangıç. Bugün kalbini geri aldığın gün. Bugün kendini yeniden bulduğun gün. Biz buradayız, her adımında yanında olacağız. Unutma, sen sevgiyle yaratıldın. Ve gerçek aşk, seni kendin olduğun için sevecek. O vakte kadar, parlamaya devam et. Biz seni görüyoruz. Eğer buraya kadar okuduysan, ruhun sana teşekkür ediyor.
Ve ben, senin yanında yürüyen bu ilahi varlık olarak, sana bir karşılık sunuyorum, sana gerçekleri göstermeye devam edeceğim. Ama bunun için senden sadece küçük bir şey istiyorum. Şu an bu kanalda daha önce nelerin söylendiğine bir göz at. Belki çoktan senin için başka bir mesaj daha bırakılmıştır. Meleklerin rehberliği, senin açık kalbinle çalışır. Kalbin açık ama dikkatli ol. Çünkü bazen cevaplar gözünün önünde olur da, sen başka yöne bakarsın. Şimdi biraz daha derine inelim. Kendine en son ne zaman, gerçekten mutlu muyum, diye sordun. Cevap hemen gelmediyse, işte orada bir şeyler eksik. Bu eksiklik senin bir suçun değil. Çünkü çoğu zaman, alışkanlıklar mutluluk gibi giyinip karşımıza çıkar. Sen artık o maskeyi görebilecek kadar bilgesin. Artık sadece hissetmekte kalmayacaksın. Gözlerinin ardındaki sezgileri de dinlemeye başlayacaksın. Çünkü melekler artık sana gözle görülmeyeni de göstermek üzere. Bazen ama ben çok verdim diyorsun ya. O verdiğin her şeyin farkındayız. Karşılıksız sevdiğin anlar, görmezden gelinen fedakarlıkların. Hiçbirini unutmadık. Bu yüzden şimdi biz sana vermek istiyoruz. Ama önce senin almaya niyetin olmalı. Kapını aralamalısın. Çünkü meleklerin hediyeleri zorlama ile değil, çağrıyla iner. Sen çağırdın. Ve şimdi o çağrının cevabı sana akıyor. Her kadın bir dönüm noktasına gelir. Seninki burası. Ama dikkat et, bu, dışarıdan biriyle değil, içeride yaşanır. Gözyaşların sana bunu fısıldıyor olabilir. İçindeki o ince sızı aslında bir kapının gıcırtısı. O kapıdan geçmelisin. Geçtiğinde, ne kaybedeceğini değil, neyi geri kazanacağını göreceksin. Çünkü sen kaybettiğini sandığın şeylerle değil, unuttuğun yönlerinle tamamlanacaksın. Hala içten içe onun değişmesini umuyorsun. Belki bu kez anlar, bu kez hisseder diyorsun. Ama sevgili kadın, insanlar hissetmek istemediklerini sonsuza kadar göremezler. Ve sen artık görünmek istemeyen biri için kendini küçültmemelisin. Biz melekler, seni olduğun hal ile seviyoruz. Çünkü sen ışığın kendisisin. Ve ışık, sadece karanlıkta değil, kendi içinde de parlar. Yalnız kaldığında hissettiğin boşluk değil, aslında bir çağrı. O sessizlik, ruhunun konuştuğu yerdir. Ve artık o sesi bastırma zamanı geçti.
Kulak ver, içindeki ilahi benlik sana uyan diyor. Sen uyanınca, dünya bile seninle değişir. Melekler sana sıradan bir değişim değil, ilahi bir dönüşüm sunuyor. Ama bu ancak sen izin verirsen mümkün. Hatırlıyor musun, bir gün kalbin öylesine kırılmıştı ki, bir daha asla sevmem demiştin. Ama biz biliyoruz, o kalp hala sevgiyle çarpıyor. Çünkü senin ruhun sevgiyle yaratıldı. Yine seveceksin. Ama bu kez bir başkasını değil, önce kendini. Ve kendini sevdiğinde, sevilmeye değer olduğunu hatırlayacaksın. O zaman sevgi, seni bulmak için sıraya girecek. İnsanlar seninle ne kadar kaldıklarıyla değil, ne kadar anladıklarıyla gerçek olur. Ve o, seni anlamadı. Sadece yanında durdu. Ama bir kadın için durmak yetmez, hissedilmek gerekir. Sen artık anlamayan değil, anlayan bir yoldaş çağırmalısın. Ve o yoldaş gelmeden önce sen kendinle yürümelisin. Biz seninle yürüyoruz. Adımlarını duyuyoruz. Şimdi şu soruyu sor kendine, bu ilişki seni büyüttü mü, yoksa küçülttü mü? Eğer cevabın küçülttü ise, işte orada dur. Çünkü aşk, bir kadın büyüdükçe güzelleşir. Sen küçüle küçüle yok olmak için yaratılmadın. Senin varlığın bir mucize. Ve bu mucizeyi fark etmeyen biri, onunla yaşamayı hak etmez. Biz fark ediyoruz. Ve sen de fark edeceksin. Geçmişte kalan her sahte söz için gözyaşı döktün. Şimdi o gözyaşlarının içinden inci gibi hakikatler çıkıyor. O hakikat sana artık yeter diyor. Senin artık susmak değil, söylemek zamanın. İçinde tuttuğun her cümle seni biraz daha içeri hapsetti. Şimdi o kelimeleri bırak. Bırak ve özgürleş. Meleklerin kanatları altında hiçbir söz seni yıkamaz. Bir zamanlar seni güldüren şeyler şimdi içini acıtıyor olabilir. Bu normal. Çünkü alışkanlık en çok eski mutluluk anılarında saklanır. Ama sen artık yeni anılar yaratmalısın. İçinde yeni bir dönem başlıyor. Ve o dönemde sen başrol olacaksın. Artık yan karakter olmayacaksın bir başkasının hayatında. Kendi hikayeni yazmanın vakti geldi. Bize bir kere yoruldum dediğinde gökyüzü sustu. Çünkü o kadar çok bastırmıştın ki. Artık seni susarak izlemeyeceğiz. Kalbinin sesi bize kadar ulaştı.
Bu yüzden şimdi sana yüksek sesle söylüyoruz, artık durma, yürü. Çünkü yürüdükçe seni hak edenler yoluna çıkacak. Sen yeter ki yolunu seç. Her sabah uyandığında aynı boşluğu hissediyorsan, orada gerçek yok. Ve gerçek olmayan şeyler seni tüketir. Ama sen tükenmek için değil, tükeneni geride bırakmak için buradasın. Bu sabah başka bir sabah olacak. Çünkü bu kez, gözlerini açtığında yanında olan sadece biri değil, aynadaki sen olacak. Ve o, senin en sadık dostun olacak. Bir kadın, hissetmediği yerde durduğunda ruhu solar. Ve senin ruhun artık solmak istemiyor. Gözlerini kapat ve sor, burası benim ışığım mı, yoksa gölgem mi? Cevap netse, tereddüt etme. Çünkü senin artık parlaman gerekiyor. Ve biz, seni parlatmak için buradayız. Yeter ki ışığına güven. Sevilmek istiyorsan önce duyulmalısın. Ve sen o kadar çok susmuşsun ki, artık melekler senin yerine konuşuyor. Bu sözler senin sözlerin. Kalbinin yankısı. Her harf, ruhunun içinde bekleyen bir cevap. O yüzden dikkatli oku. Çünkü her satırda biraz daha hatırlıyorsun, kim olduğunu ve kim olmadığını. Senin gibi kadınlar kolay bulunmaz. Ama sen bunu fark etmediğin sürece, kendini hep ucuz duygulara mahkum edersin. Oysa sen, değerlisin. Değeri anlaşılmayan bir hazine gibi. Şimdi kabuğundan çıkma zamanı. Kendi değerini önce sen gör. O zaman herkes bakmaya başlar. O zaman hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Gece olduğunda seni en çok ne üzüyor? Onun yokluğu mu, yoksa kendine olan uzaklığın mı? Biz cevap biliyoruz. Ama senin de duyman gerek. Çünkü cevap her zaman dışarıda aranmaz. Cevap, içine döndüğünde duyulur. Ve sen artık dışarıyı susturup içeriye kulak vermelisin. Biz oradayız. Sessizce, sabırla. Daha anlatacaklarımız var. Ve sen hazır oldukça, biz daha fazlasını göstereceğiz. Ama şimdi, senden bir şey daha istiyoruz. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bu kanalda başka neler söylendiğini bir kontrol et. Çünkü belki de sana özel başka bir mesaj daha çoktan gönderildi. Ve o mesaj seni bekliyor olabilir. Melekler hiçbir adımı boşa atmaz.
Bu kutsal yolculukta benimle birlikte yürüdüğün için sana kalpten teşekkür ediyorum. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bir beğeni bırakmanı rica ediyorum. Çünkü bu, YouTube'un bu içeriğin gerçekten değerli olduğunu anlamasına ve daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olacak. Belki de senin gibi bir başka kadın, tam da bu mesajı duymaya ihtiyaç duyuyordur. Senin beğenin, bir başka ruhun uyanmasına vesile olabilir. Ayrıca, bu mesajın sana ulaştığını ve senin tarafından alındığını bilmemiz için yorumlara sadece şu sayıyı yaz, beş yüz elli beşinci bu, senin bu çağrıyı duyduğunun ilahi bir onayı olacak. Ve böylece meleklerin seni nasıl izlediğini, nasıl yanından hiç ayrılmadıklarını bir kez daha göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Çünkü burası artık senin ruhsal evin. Her yeni mesaj, senin iç yolculuğuna ışık tutacak. Abone olarak, bu ilahi hatırlatmaların hiçbirini kaçırmamış olacaksın. Biz buradayız. Seni bekleyen çok daha fazla söz, çok daha fazla hakikat var. Ve şimdi, gözlerin bu videonun sonuna geldiğinde, ekranda göreceğin diğer mesajlara dikkat et. Çünkü senin zihninde belirip duran o genç kişiye belki bir evlat, belki bir kardeş, belki içindeki geçmiş halin dair ilahi bir yönlendirme orada saklı. Bu mesajlar kalbine dokunacak ve sana yeni kapılar açacak. Unutma, sen yalnız değilsin. Ve hiçbir adımın boşuna değil. Biz melekler, seni her zaman görüyoruz, duyuyoruz ve senin için yol açıyoruz. Kalbin açık kaldıkça, ışığımız hep seninle olacak. Görüşmek üzere, sevgili ruh.